Burger'da buluşalım diyenlere Ekonomi Kings menüler büyük boy patatesi ve içeceğiyle.
Aa, Head and Shoulders mı? Kepeği olduğunu bilmiyordum.
E yok zaten. Head and Shoulders şimdi yeni formülüyle saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. Saç derisine iki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz.
Yok zaten.
Head and Shoulders yüzde yüze kadar kepek koruması.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Evet, basın tribünden hepinize iyi akşamlar. Beklenen gün geldi. Ee, Sayın Başkan Ali Koç bugün oldukça her zamanki gibi uzun bir basın toplantısı düzenledi. Ee, kendisinden beklediğimiz açıklamaları da işin doğrusu yaptı. Biz üç gündür de sosyal medyada e, bu yapacağı açıklamalarla ilgili zaten gerekli şeyleri söylemiştik. Yani beklediğimiz şeyler bunlar. Bunlar olursa bunlar olacak demiştik. Herkes bizden transfer konuşmamızı bekliyor. Biz transfer konuşmuyoruz. Çünkü e, transferin konuşulabileceği bir ortam yok Fenerbahçe'de. Herkesin ve başkanın da söylediği gibi, inanmaya inanmaya söylediği gibi Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansının olmadığı bir ortamda yapılacak transferlerin de Fenerbahçe'nin e, kasasına zarar olduğunu düşünüyoruz. O yüzden biz bugüne başlayalım. Bugün neler yaşandı? Biz bugün neler bekliyorduk? Sosyal medyadan neler söylemiştik? Neler beklediğimizi söylemiştik. Herkes bize diyordu ki siz ne bekliyorsunuz? Ali Bey ne söyleyecek? İstifa edecek mi? E, transferlerden bahsedecek mi? Efendime söyleyeyim işte Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili açıklama yapacak mı? Evet. Pazartesi günü yapılan olağanüstü o yönetim kurulu toplantısında zaten Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, Sayın Başkanı'yla da yapılmış olan e, görüşmelerin hemen akabinde Türkiye Futbol Federasyonu e, Ali Koç ve Ali Koç yönetimine verdiği sözü yerine getirdi. Bugün öğleden sonra, biz sabah bekliyorduk o açıklamayı ama öğleden sonra yapıldı o açıklama. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yabancı V A R hakemi uygulamasına geçileceğine dair açıklamasını yaptı.
Varan bir dedik burada. Hemen arkasından işte saat beş sularında Sayın Ali Koç gazeteci arkadaşlarımızın e, önüne geçti ve açıklamalarına başladı. Çok uzun işte Ali Bey'in yaptığı konuşmaları tek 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 irdeleyip de e, hiç kimsenin vaktini alma gibi bir niyetim yok. Boş konuşmalar yapmanın hiç anlamı yok. Ama ne orada sorulan sorular, ne Ali Bey'in verdiği cevaplar bir gazeteci ve bir gazeteci olmanın yanında iyi bir Fenerbahçeli olarak beni tatmin etmedi. Ben bu basın toplantısında Ali Bey'in yine sosyal medyada açıklamıştık. Ee, Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapacağı açıklamanın, yabancı V A R hakemi açıklamasının ardından e, kupada olacaklarına dair açıklama yapacağını söylemiştim zaten. Fakat bu sorular bize sorulurken, yani Ali Bey'in bugünkü basın toplantısında ne konuşacağına dair sorular sorulurken Ali Bey'e bir uyarıda bulunmuştum. Demiştim ki sakın ola Fenerbahçe taraftarını suçlayacak bir cümle kurmayın. Sakın. Bu kadar gerginlik, bu kadar sıkıntı, bu kadar problem varken Fenerbahçe taraftarını bir de bu tür konularla ilgili suçlamayın. Önce suçlamadı. Hak verdi. Arkasından suçladı. Yani bugün Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu sorunların temelinde yatan, tribünlerde yaşanan olayların temelinde yatan aslında ne? Yapı, FETÖ, Mehmet Büyükekşi, Galatasaray, kendileri hakkında eleştiri yapan gazeteciler ve kendilerinin istifasını isteyen taraftarlar. Arkasından şunu söylüyor Sayın Ali Koç. Evet, bizim de hatamız var. Ama biz hakemleri yenmek zorunda mıyız? Ya o kadar çok not aldım. Aslında bu notlara bakarak konuşmak iste bu ya bakarak konuşmak istemiyorum ama yedi yıldır devam eden bir şikayetler silsilesi bugün devam etti ne yazık ki. Hep beklediğimiz şeyler oldu ya. Hiç böyle farklı, bizi şaşırtacak herhangi bir durum olmadı. Yani lehime, aleyhime verilen kararlar diyorsunuz. Neden ben hakemleri yenmek zorunda kalıyorum diyorsunuz. Ee, neden saha içinde onlarla da mücadele etmek zorunda kalıyorum diyorsunuz. Neden taraftarların, bir kısım taraftarların e, kulübün haklarını savunamadıklarını söylemelerine rağmen kulübün haklarını iyi savunduğunuzu söylüyorsunuz. Ama elle tutulur herhangi bir şey gösteremiyorsunuz. Ortaya konan futbolun sahada, yani öylesine kötü rakiplerle oynuyorsunuz ki Fenerbahçe'ye yakışır bir futbol olduğunu söyleyemiyorsunuz. Hocanın bazı transferlerde ya keşke o transfer değil de e, ben bugünleri bilseydim şu, şu, şu adamın yerine şunu alsaydık keşke dediğini söylüyorsunuz. Ama hocanın gerçekten istediği futbolcuları almadığınızı söylemiyorsunuz. Yine yedi yıldır mücadele ettiğinizi söylediğiniz yapı ile belli bir noktaya geldiğinizi söylüyorsunuz ama cümlenin devamında sanki bu mücadelenin daha çok başındaymışsınız ve bu mücadele çok çok daha devam edecek gibi imalarda bulunuyorsunuz. En son inanmaya inanmaya taraftarın gözünün içine bakarak aradaki puan farkı daha da açılsa da yine de şampiyon olacağınıza inan, inandığınızı söylüyorsunuz. Vallahi ne söyleyeyim Ali Bey. Gerçekten de çok şaşırdık. İnanılmaz şaşırdık. Bizi öyle şaşırttınız ki bugün söylediğiniz şeylerle. Aa evet siz haklıymışsınız. Biz bunları görememişiz. Ya bu ülkeye bahis sizin zamanınızda girmedi Ali Bey. Aziz Bey'in döneminde girdi. iki bin on üçlerde, iki bin on dörtlerde bu ülkede e, Bahsettiğiniz o bahis firmalarının reklamları yasaklandı önce. Lisanslar verilmeye başlandıktan sonra, lisanslar verilmeye başlandıktan sonra o firmalar illegal bahis firması olarak nitelendirilmeye başlandı. Yani aslında lisans sahibi olmayan bahis firmaları olarak. Bakın, bu yapılar, bu bahis firmaları sizden önce de problemdi zaten. İlk defa sizinle problem haline gelmedi. İlk defa siz bunları e, dile getiriyormuş gibi konuşsanız da ben Mahmut Bey'in de, İlhan Bey'in de, e, Şekip Bey'in de, efendime söyleyeyim Aziz Bey'in de bu konuyla ilgili söylediği pek çok şey olduğunu, basın mensuplarına anlattığı konular olduğunu zaten biliyorum. Arşive bakın, bizim çıkartmamız gerekmiyor. Siz de bir zahmet diyorsunuz ya Google'a gir bak. Siz de bir zahmet YouTube'a girin bakın. Arşivlerde var. Hatta YouTube'a niye gireceksiniz? Elinizin altında Fenerbahçe T V. Eğer Aziz Bey'in döneminin e, arşivlerini silmediyseniz o dönemde yapılan açıklamalara girin bakın bir zahmet. Ben buradan kalkıp da uğraştığınız o yapının e, çok kolay bir yapı olduğunu, daha doğrusu illegal bah- bah- bahsin e, savunuculuğunu falan da yapmıyorum burada. Evet, mücadele edilmesi gereken bir husus ama Fenerbahçe olarak sadece sizin değil. Devlet olarak zaten son zamanlarda Allah da razı olsun hükümet bu konuyla ilgili ciddi adımlar da atıyor. Bizim mevzumuz bu değil Ali Bey. Bizim mevzumuz bu değil. Yapı, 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 yapı. Belli bir noktaya kadar geldik. Hangi nokta o nokta? Ne oldu o noktaya kadar neler aştınız? O noktaya kadar neler aştınız mesela? Hangi başarılar elde edildi bu yapıyla mücadelede? Mücadelede belli bir başarı sağlandıysa şayet hala daha bu yapı nasıl Fenerbahçe'nin üstüne geliyor? Bahis baronlarının ilk adını siz zikrettiniz. Hükümet oradan ya da İçişleri Bakanlığı oradan müdahalede bulunuyor. Ee, bir takım kararlar alıyor vesaire. Ama hala daha o bahis baronlarının da içinde bulunduğu, onların desteklediği bu yapı bir türlü çökertilemiyor.
E biz zaten en başından bu yana diyoruz ki FETÖ'den bahsediyorsunuz. FETÖ ile alakalı Türkiye'de futbola dokunulmadı. Her yere operasyon yapıldı. Futbola operasyon yapılmadı diye söylüyoruz. E FETÖ ile mücadele Aziz Bey zaten hani bu konuda en çok mücadeleyi ben verdim mi diyemezsiniz herhalde. Bir sene öncesine kadar adını ağzına alır, ağzınıza alırken e, suratınızı ekşittiğiniz o günleri o kadar çabuk unutmuşsunuz ki Aziz Bey'le alakalı. Bugün ne kadar kolay böyle Aziz Bey'le beraber. Aziz Bey söylemişti. Aziz... Bir de bunları kullanmaya başladınız şimdi. Algıdan bahsediyorsunuz ya. Bu ülkede en güzel algıyı siz yapıyorsunuz. Ve hala daha elle tutulur hiçbir şey yok ortada. Fenerbahçe taraftarının karnını doyuracak bir açıklama gelmedi bugün yine sizden. Yaptığınız açıklama bir tek açıklama, o da Fenerbahçe Türkiye Ziraat Kupası'nda yola devam edecek ki zaten zahmet etmeseydiniz bunu biz söylemiştik. Biz bunu zaten dile getirmiştik pazartesi günü. Salı, bugün çarşamba. Ali Bey, Fenerbahçe taraftarının aklıyla oynamayın. Sizi eleştiren bazı gazeteci arkadaşlarımla bizi düşman gibi göstermekten vazgeçin. Siz başarısız olmaya devam ettikçe biz sizi eleştirmeye devam edeceğiz çünkü. Yapı konusunda, Fenerbahçe'nin haklarını koruma konusunda, Türkiye Futbol Federasyonu'nun seçimiyle alakalı verdiğiniz tüm kararlarda, Mehmet Büyükekşi ile alakalı vermiş olduğunuz bütün kararlarda ki ilk onu desteklediğinizi açık, yani destekleyenlerin içinde siz de vardınız. Bu açıklamayı siz de yapmışsınız, yapmıştınız. Arşivlerde duruyor. Transfer konusunda, transfer planlaması konusunda. E hani bunlarla ilgili elle tutulur bir şey yok. Siz başarısızsınız. Bunu kabul etmek zorundasınız. Biz başarısızız evet, evet ama değil. Evet, siz başarısızsınız.
Siz hatalar yaptınız. Hatalar silsilesi yaptınız. Ya hani ben bir ara dedim ki Allah Allah dedim ya. Şimdi bu konuşma, ilk yapmış olduğunuz konuşmada dediniz ki işte e, bu öyle üç beş günde bitecek bir olay değil bu yapıyla e, devam eden mücadele. E, biz on yıldır şampiyon olamıyoruz, doğru. E, bu on yılda ne hikmetse biz şampiyon olamadık. Evet, doğru. Geçen sene kusursuz bir sezon geçirdik. Rakibimiz bizden e, üç puan daha fazla aldı. E, onlar da aynı bizimle aynı durumdaydı. Ama ne hikmetse yine onlar dediniz. E, işte biz bu yapıyla mücadelede belli bir noktaya geldik dediniz. Vallahi o belli bir noktaya geldik lafından sonra ben arkasından yani bir iki üç dönem daha Fenerbahçe'de kalmak için bir girişimde bulunacaksınız sandım. Allah'tan onun arkası gelmedi yani. Ya taraftar sizden istifa bekliyor ya hani. Bugün orada bulunan gazeteci arkadaşlarım bazılarına kimlerin gideceğini gayet iyi biliyorduk. Ne hikmetse Lube Ayar oradaydı. Ne hikmetse Aygün İzbek oradaydı. İlk soruları da hemen onlar soru verdiler ne hikmetse. O arkadaşlar size neden Mali Genel Kurul'la alakalı herhangi bir konuşma yapmadılar? Neden Mali Genel Kurulu yapmıyorsunuz? Mali Genel Kurul'la ilgili herhangi bir düşünceniz var mı? Taraftarın, kongre üyelerinin böyle bir girişimi var, böyle bir talebi var, böyle bir isteği var. Yapılması gereken, Eylül iki bin yirmi dörtte yapılması gereken Mali Genel Kurul, ya sizin kendi denetleme kurullarınız sizi uyarmış. O denetleme kurulunda bulunan bazı arkadaşlar da diyorlar ki, diyorlar ki ya biz uyardık ama işte Fethi Pekin Bey, Genel Sekreter e, Burak Bey, onların hatası aslında. Ben kimin olduğuyla ilgilenmiyorum. Bu genel kurul yapılmalı mıydı, yapılmamalı mıydı? Mini mali genel kurul yapılmalı mı, yapılmamalı mı? iki bin yirmi dört Eylül ayında takvime koymuş muydunuz? Şekip Bey'e verilen Yüksek Divan Kurulu üyesi, e, Yüksek Divan Kurulu Başkanı e, Şekip Bey'e verdiğiniz takvimde bu var mıydı, yok muydu? Varsa neden yapılmadı? Kaldırıldıysa neden kaldırıldı? Neden öteleniyor? on dokuz ay sonraya neden konuyor?
Transferler dediniz. Ortada transferlerle alakalı da herhangi bir şey yok. Yani e, hedefimiz en kısa zamanda mali bağımsızlığa kavuşmak diyorsunuz. E, bir an önce kulübü mali olarak belli bir noktaya getirmek istediğinizi söylüyorsunuz. Ama mali anlamda sizi zirveye çıkartacak şeylerin başında sportif başarıların geldiğini söylemeye eriniyorsunuz mesela. Sayın Ali Bey, yani lütfen e, bundan sonraki konuşmalarınızda biraz daha böyle bizi doyuracak açıklamalar yaparsanız hepimiz çok memnun oluruz. Arkadaşlar, görünen köy kılavuz istemiyor. Anladığımız kadarıyla Ali Bey'in ne sezon sonunda, ki zaten onu da cümle arasında belirtti, bırakma gibi bir niyeti yok. Başarısız olsa da şampiyon yapamasa da biz mücadelemize devam edeceğiz ee, cevabı geldi. Yani başarısız olsanız da gidecek misiniz? Yani var mı öyle bir niyetiniz gibi soruya e, biz mücadelemize devam edeceğiz dedi Ali Bey. Allah mücadelenizi hayırlı uğurlu etsin. Ee, ama biz de Fenerbahçe için mücadele etmeye devam edeceğiz. E, eleştirmeye devam edeceğiz. Sizler beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bizim amacımız size kendimizi beğendirmek değil Ali Bey. Sizin hatalarınızı, sizin eksiklerinizi, sizin yap, yapmak e, zorunda olup da yapmadıklarınızı, söz verip de yerine getirmediklerinizi hatırlatmak, söylemek ve bunu dile getirmek. Bizim görevimiz de bu. Ee, biz de bunları dile getirmeye devam edeceğiz. Siz görevde kaldığınız sürece biz de bunlarla ilgileneceğiz. Bizim de e, herhalde tek meşgalemiz bu olacak bundan sonra. E, çünkü ne benim ne sizi eleştiren diğer arkadaşların sizinle şahsi bir problem olamaz. Sizinle şahsi bir sıkıntıyı yaşayabilecek düzeyde de değiliz. Aynı düzeyde değiliz. Dolayısıyla e, bundan sonraki basın toplantılarınızı da umarım yaparsınız. Umarım her başarısız sonucun arkasından çıkıp o başarısızlığı üstlendiğiniz basın toplantıları gelir. Ama biz artık şikayetten ziyade sonuç odaklı basın toplantıları bekliyoruz sizden.
Vallahi arkadaşlar ne diyeyim? Yani e, bugünü de böyle doldurduk. Bazı arkadaşlar işte yazmışlar, Ali Bey'in masal kitabı La Fontaine'den masallar devam ediyor diye. Evet, La Fontaine'den masallar devam ediyor bence de. Ee, bundan sonraki günlerin bize neyi getireceğini, neyi götüreceğini hep beraber göreceğiz. Biz yine aldığımız duyumları, haberleri, istihbaratları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sizlerden de ne bekliyoruz? Kanalımızı beğenmenizi, videoyu beğenmenizi, kanalımızı takip etmenizi ve yorum yapmanızı bekliyoruz. Ee, ki sizlere daha güzel programlar yapabilmek adına diyelim. Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar sizlerle birlikte görüşebilmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.